Yüksek mefkuresi uğrunda ezilmemiş, preslenmemiş, dövülmemiş, vurulmamış, hakarete maruz kalmamış, sürgün yaşamamışsa ki bütün bunların hepsi peygamberlerin yoludur. Ben onların millet adına bir şey yapıyorum iddialarına katiyen inanmıyorum. Yalancının, sahtekarın ta kendisidir onlar. Preslenmesi lazım ki inandığı şeyden dolayı. Kendi ruhi dünyasını, kalbi dünyasını ikame etme adına değişik çilelere maruz kalması lazım ki esasen hakkaniyetin ortaya koymuş olsun. Hangi peygamber vardır ki çileye maruz kalmamıştır? Yerinden, yurdundan edilmemiştir. İnsanlığın iftihar tablosu, Seyyidina Hazreti Mesih, testereyle biçilen Hazreti Zekeriya, hunharca şehit edilen Hazreti Yahya, yerinden sürgün edilen Hazreti İbrahim, yerinden sürgün edilen Hazreti Musa, yerinden sürgün edilen Hazreti Harun, hepsini sayabilirim burada. Peygamberlerin yolu buysa bence yol odur. Onun dışında konjonktürel olarak şartları değerlendirerek gelip milletin başına musallat olan parazitler, bunların millete vaat ettiği hiçbir şey yoktur. Bunlar milleti sömürürler, kendi saltanatlarını tesis ederler. Ama bir yere kadar Allah fırsat verir. Bir yerden sonra bütün tiranlar gibi onlar da devrilir giderler. Birilerinin yadı cemil olmasına karşılık bunlar da yadı kabih olarak yad edilirler. Her akla geldikçe o münafıka da lanet olsun. Gittiği her yerde Türk milletinin son açılmasını, son muhteşem açılımını kösteklemek için herkesin kafasını karıştıran dinin dünyanın değişik yerlerinde intişarını engellemek isteyen tirana lanet olsun diyecekler. Vesselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram insan kazanma hususundaki metotları nasıldı? Bu da bir metot yani esasen anlatma mevzu. Mülayemet bu mevzuda çok önemli bir faktör. Kur'an-ı Kerim'in de Hz. Musa ile alakalı iki yerde bu kavli leyyin tavsiye ediliyor. Sizin haliniz esasen düşünce dünyanızda öyle bir mülayemet varsa, bir yumuşaklık varsa, bir müsamaha varsa bir yönüyle insani değerlere karşı, evrensel insani değerlere karşı bir saygı varsa, karşı taraf da sizi saygısız bırakmayacaktır. O da size saygılı olacaktır.
Ve bunlar sizin ifadelerinizde de esasen saygı edalı ifadeye dönüşecektir. Kavli leyyin buna diyebilirsiniz. Mesela diyelim ki Firavun'un karşısına, Amnofis'in karşısına çıktınız. Ey kendini ilah zanneden bedbaht zavallı, seni tevhide davet ediyorum, yoksa tepe taklak cehenneme gideceksin falan. Bir böyle deme var, bir de ve kula lehu kavlen leyyinen leallehu yetezekkeru ev yakhşa. Fehvasınca, onun mucebince denmesi gerekli olan neyse öyle. Ey Allah'ın kulu mu dediler ona? Firavun mu dediler? Çünkü bir sülaleydi yani. Osmanlı sülalesinden ey Osmanlı'nın evladı deme hakaret sayılmazdı. Efendim, bu önemli bir faktördür zannediyorum. Esasen gönlünüzü herkese açarsanız zannediyorum, herkese kucaklarsanız, size hakaret eden insanlara karşı bile açık durursanız, alem de gönlünü size açar. Ne olursa olsun bir Hazreti Mevlana yaklaşımıyla, bir Yunus Emre yaklaşımıyla insanlara kucağını açmak ve benim esasen inandığım değerler işte beni böyle yoğura yoğura, şekillendire şekillendire bu hale getirdi. İnandırır mı, inandırmaz mı bu mesele? Yani ben de insanım, benim de öfkelerim olabilir, şiddetim, hiddetim olabilir, fezazetim, gılzetim olabilir, nefretim olabilir. Fakat inandığım değerler beni bir potada böyle yoğura yoğura bu şekle getirdi. Bak siz sövüp sayıyorsunuz, bense hala size kucağımı açıyorum mülazası. Nihayet insan yani onlar da insan olmanın kadirşinaslığı içinde bu meseleye karşı cevabı sevap verirler. Bu da önemli. Hususiyle günümüzde aradaki o şeyleri, farklılık mesafelerini, bazen din olabilir bu, farklı bir şey inanıyordur. Bazen mezhep farklılığı olabilir, bazen ırk farklılığı olabilir. Bunları bir yönüyle gözümüzü yumarak, görmezlikten gelerek, icabında onlara bir çay içirme çağırıp, icabında gidip çaylarını içme, elimize bir hediye alarak bugün sizi ziyarete geldik deme. Bizim özel günlerimiz vardır. Bu günleri de çoğaltabiliriz bu. Vahyin ilk geldiği gün, neden tescil etmiyoruz onu? İkra bismi rabbikellezi halak. Hira Sultanlığında neden yani ilk defa semanın bir yönüyle bize açıldığı gün, semavileşme yolunun bize açıldığı gündür. İlk defa semanın dile geldiği bir gündür. Değerlendiririz. Vahyin nazil olduğu Hira Sultanlığında.
İnsanlığın iftihar tablosunun Şabu Ebu Talip boykotundan sıyrıldığı dönem. İnsanlığın iftihar tablosunu onu yapıyoruz. Bi'seti Seniye'nin 8. senesi Miraca urucu değerlendiririz bunu. İnsanlığın iftihar tablosunun bazen o tür şeyleri de o senede Hazreti Hatice validemizin ruhun ufkuna yürümesi, toplanın onun için Türk geleneği olarak bir mevlid okuyalım der. Orada anlatırız. Mübarek annemizi anlatırız başkalarına. Hicret neden değerlendirilmiyor? Bir tarih başlangıcıdır. Hazreti Ömer döneminde tarih başlangıcı meselesi müzakere edilirken hicret deniyor. Çünkü çok farklı bir varoluşa doğru, bir siteleşmeye doğru, bir yönüyle devletleşmeye doğru giden bir şeydir. Neden değerlendirilmiyor? Orada ansar ve muhacirin birbiriyle kardeşliği, bunun gibi şeyler. Bu türlü vesileleri, yani 20 tane vesile bulabilirsiniz değerlendirerek bizim için bugün çok önemli bir gün. Kurban Bayramı gibi, Ramazan Bayramı gibi, Kadir Gecesi gibi, Berat Gecesi gibi çok önemli bir gündür. Dinimizde de bizim anlayışımızda da veya bizim mizacımızda da, mezakımızda da, meşrebimizde de bu türlü günlere bir saygı var. Aynı zamanda size karşı da saygımızı ifade etmek için bir defasında aşureye münasipse aşure ile gideriz. Bir defasında da un helvası yapar gideriz. Bir defasında da onların bir maklube yapar gideriz. Bir defasında bir börek yapar gideriz. Bunları bahane yapar bir yönüyle. Onlardan uzak olmadığımızı, bu tavırlarımızı birer köprü yaparak biz gitmek suretiyle bir köprü kurmuş oluruz. Bizim kurduğumuz o köprüden onlar da bize gelirler. Bir gün bakarsınız onlar da ellerinde bir çay termosifonu, onlar da size çay getirirler. Kahve getirirler, bir fincan kahve getirirler. Kendinizi anlatma adına, ruh dünyanızı anlatma adına, ufkunuzu anlatma adına böyle bir hal sergileme, böyle mükemmel, itiraz edilmez bir temsilde bulunma meselesi zannediyorum o insanları o yüce davaya çağırma adına önemli, üzerinde durulması gerekli olan faktörlerden sayılabilir. Allahu alem. Evet, burada bir de diyor ki 30-40 dakikalık bir tren yolculuğunda dahi müsait bir sine arama cehdi aşk ve sancıdan mı kaynaklanmaktadır? O aşk o sancıdan kaynaklanmaktadır.
Kastedilen şey, Hazreti Pir-i Mugan'ı düşünebilirsiniz yani. Zindana girince bile burada tam bir medrese diyor, değerlendiriyor yani. Medreseyi Yusufiye diyor. Şimdi de bir sürü tertemiz insan o medrese Yusufiye'de. Tabi medrese Yusufiye'nin bir insan hatalarını eritici yanı vardır. Bir de öyle bir hata değil de yaptıkları sevaptan dolayı oraya girmişlerse sevabı katlama yanı vardır onun. Evet, günümüzdeki Medrese-i Yusufiye misafirleri, muhacirleri, Selefi Salihinle aralarındaki mesafeyi kapamak üzere Allah Celle Celaluhu cebri lütfi ile onları oraya koymuş. Yusuflaştırıyor onları Allah Celle Celaluhu. Geleceğe hazırlıyor onları. Gelecekte de bir sürü tiran çıkacak. O tiranlar karşısında Yusuflar olmazsa bence dünyada genel huzur olmaz. Kardeşlik teessüs etmez. Sevgi atmosferi oluşmaz. Evet. Şimdi bir ruh Hazret oraya Medrese Yusufiye demiş. Bu esasen o zindana girme meselesini insanın vicdanında yumuşatan bir beyandır. Ya Hazreti Yusuf da buradan geçmişti yani. Kim bilir başka hangi peygamberler daha buradan geçti. Bunları bırakın işte İbn Beşiş ömrünü, bütün ömrünü bir mağarada geçiriyor. Halkın içine giremiyor çünkü o fırsatı vermiyorlar. O Şazelilerin, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin, o Gazalilerin, İmam Rabbanilerin zindanlarda yaşamaları, zindana girmeleri meseleler, bütün bunlar demek ki o büyükler için esasen Allah tarafından takdir edilen bir şey. Tekrar geriye döneyim. Kendilerince, kendileri için düşündükleri bir hata varsa bundan dolayı bizim için bir arınma kurnası oluyor. Ve şayet yoksa Allah'ın lütfuyla Allah o hataları silmişse bu defa da dereceyi ikiye katlıyor, üçe katlıyor. Bir müzaaf dereceye, bir mükab dereceye ulaştırıyor Allah Celle Celaluhu bunları. Şimdi böyle birisi esasen böyle bir şeyin kahramanı Hasan el-Benna rahmetullahi aleyh, rahmeten vasiaten söylenir yani. Mısır'da bir yerden çıkar, trene biner, orada esas muallimlik vazifesi yapıyor. Oldukça da genç yaşında yani 48-49 yaşlarında o Kral Faruk tarafından onun adamları günümüzdeki bu faili meçhuller gibi bir yerde, bir binadan çıkışta, bir camiden çıkışta şehit ederler. Onun için adı Şehit Hasan el-Benna. Kutup bir yerde ondan bahsederken Benna değil de ön hemze yoktur. Benna der sana. Esasen bir şeyden bize haber vermeye geldin sen.
Trene biner, bir yerde iner, oraya kadar trenin içindekilerine bir şey anlatır. Orada başka bir vasıtaya biner, o nereye gidecekse bu defa onlara anlatır. Orada vazifeden ayrıldıktan sonra 7-8 saat mesai yaptıktan sonra bir de esas gerçek mesai diyebileceğimiz ahirete müteveccih, insanların ufkunun açılmasına müteveccih böyle bir mesai sergiler. Gecenin yarısına kadar bir yere kadar gider, döner gelir, gidişte, gelişte, geliş ve gidiş alanlarını katiyen boş geçirmez, hep değerlendirir burada. Tohum atar geçer, tohum atar geçer, tohum atar geçer. Ha onlar tam değerlendirilmiş midir? Biz o kardeşlerimiz hakkında öyle bir tenkit tavrına girmemiz doğru değil. Değerlendirilir, değerlendirilmez. Esas mürşide düşen şey tohum atıp gitmektir. Arkadan gelen kim ise şayet onlar hasat ederler, ambara korlar veya harmana götürürler, döverler, samanı sapı birbirinden ayırırlar, silolara doldururlar ve sonra insanlara ikram ederler. Ayrı bir mesele. O bizi alakadar etmez. Bizi alakadar eden şey Allah'ın bize lütfettiği zamanın bir santimini bile zayi etmemek, zamanda israfa gitmemek, onu rantabl olarak değerlendirmek ve değerlendirilmesi gerekli olan en önemli mesele de zindana gitmeden insanları kurtarıp cennete gitmelerini sağlamak. İşte o zat da böyle bir güzergahın, böyle bir yolun kutsi yolcusudur. Bunu günümüzün dünyası anlamasa bile anlayan anlamıştır bunu. O resaili arkadaşlarımız müzakere etmişler. O zatın o mevzudaki hassasiyetini, dikkatini, Allah olan inancını görmüşlerdir Allah'ın izni inayetiyle. Bu da öyle bir şey. Tek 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 fertlerle ilgilenmenin bu konudaki rolü nedir? Bazen insanları böyle topluca karşınıza alırsınız. Kıtmir şimdi konuşuyor da siz tevazunuzdan, yoksa benim söylediğim sözlerden dünya kadar tenkit edilecek şeyler var. Böyle bu tenkit edilecek şeyler siz olmasanız, başkası olsa burada, kendilerine bir mesaj sunulan insanlar olsa ve aynı zamanda bunların da ayrı bilgi kaynakları olsa, bunlar hemen böyle 5-10 tane insan olunca ona, ya böyle bir şey dedi ama bunun şöyle bir boş yanı da var, altı da boş bunun. O da ona fısıldar, o da ona fısıldar. Bu defa sizin burada dolu gibi zannettiğiniz her şeyin altı boşaltılarak böyle bağışlayın, halk ifadesiyle diyeceğim, hava civa şeyler haline getirilir burada.
Ama çok defa birinin böyle bir fis sokmayacağı şekilde bir kişiyle, iki kişiyle meşgul olma onlar, birebir meşgul olma, zimmetleme doğrudan doğruya evinde, barkında, yurdunda, yuvasında, okulunda, hastanesinde, kliniğinde teker teker ayağına giderek bir ayağına gitme centilmenliğini gösterme. Bir de teker teker ona, ya bu adamlar birebir böyle gelip meşgul oluyorlar. Bir insanla meşgul olma zaman israfı değil mi? İşte bu civan mertliği sergileme onun için. Bunlar çok önemlidir. Hususiyle günümüzde birileri böyle hasetten, kıskançlıktan, çekememezlikten, tenafüs duygusundan, sizin bir şey ifade etmenizden rahatsızlık duymalarına karşılık sizin de bu mevzuda ciddi telattuf duygusuyla, onları rahatsız etmeyecek bir stratejiyle hizmet etmeniz daha isabetli olacak, gönüllere girmeniz daha rahat olacaktır. Bu belki haddim değil benim. Didaktik açıdan bir şey diyeceğim. Herkesin kulağına küpe olsun. Birebir zimmetleyin. 10 tane insanı zimmetleyin de fakat bir ona gidin, bir ona gidin, bir ona gidin, bir ona gidin. Ve bu mevsim de tam zimmetleme mevsimidir. Tam zimmetleme. Sonbahardaki ekinler olur ya bunlar. Baharda ektiğiniz şey bunlar biraz geç başak çıkarırlar, başlarını çıkarırlar. Fakat sonbaharda ekilen şeyler daha bahar böyle ufukta meydana gelir gelmez hemen onlar filizlenirler, yeşerirler. Sonra da başağa yürürler. Meselenin öyle olmasını istiyorsanız bir sonbahar yaşadığımız bu dönemde bence sürekli tohum atmaya bakmak lazım. Sürekli her tarafa tohum atmak lazım. Granit kayalara bile tohum atmak lazım. Allah'ın elinde bu. O kocaman kayaları bile o tohumlar, o rüşeymler delerler, ayaklarını sağlam böyle basabilecek yerler bulurlar. Sonra gelişirler, neşvü nema bulur, başa yürürler. Allah'ın izni inayetiyle.